Şimdi biz kaynağı kesinlikle belirlenmeyen, işte ucu açık olan konularda hiçbir açıklama yapmıyoruz. Bugüne kadar da hep yapıcı olduk. Ardeşen Belediyesi'nin açıklamasından başlayarak konuya girmek istiyorum. Ardeşen Belediyesi benim yaptığım mesai ve fazla çalışma ücretlerinin ödenmediği açıklamasına maaş borcumuz yoktur diye cevap vermiştir. Tabii böyle bir borçlarının olup olmadığını belediye kayıtlarından ve çalışanlarından kendileri de öğrenebilir. Hatta kamuoyundaki tanıdık arkadaşlar da vardır. Onlarla da görüşüp bilgi alabilirler. Açıklamanın sonunda belediye ile aramızı açmaya, personelimizle aramızı açmaya çalışıyor gibi bir ifade kullanılması ne bizim misyonumuza uyar ne de şu ana kadar takip ettiğimiz muhalefet anlayışına uyar. Biz Ardeşen'de herkesin uyum içinde çalışmasını, özellikle belediye çalışanlarının belediye ile uyum içinde çalışmasını, sonuçta hizmetin de ilçemize yansıyacak olmasından dolayı isteriz ve düzgün yürümesini isteriz. Şimdi belediye çalışanlarıyla ilgili bizim direkt bir diyalogumuz yok. Arkadaşları zor durumda bırakmama açısından. Ama bizim belediyede bir meclis üyemiz var. Hesapları kontrol etmek gibi de bir misyonu var. İlgili muhasebe birimlerinden alınan bilgilere dayanarak, ayrıca bunu da dışarıda teyit ederek böyle bir açıklama yaptım. Sendikal haklarından doğan alacakları yaklaşık 4 aylık ve toplamda belediyenin 500 bin lira civarında bir borcu olduğu muhasebe kayıtlarını incelemelerinden kendileri de göreceklerdir. Şimdi tabii ki belediyeler ciddi maddi sıkıntılar içerisindedir. Biz bunu anlayışla karşılıyoruz. Biz bugüne kadar yapmış olduğumuz muhalefette bunları hep göz önünde bulundurduk. Hatta şu anda eleştiri babında çok fazla dile getirilecek konular varken biz bunların hiçbirini dile getirmedik. Çünkü ben eski bir belediyeci olarak konulara çok iyi vakıfım. Belediyenin zorluklarını, belediyeciliğin zorluğunu da çok iyi bilen biriyim. O bakımdan yapılması gereken ve yapılabilecek şeyleri iyi kıyaslayabilirim. Benim yapmış olduğum açıklama bir uyarı niteliğindeydi. Yani bir eleştiri değildi. Arkadaşların hızla böyle bir cevap verme gereği duymaları, üstelik benim yazdığım yazıyı da net olarak okumamalarından kaynaklı olarak çok yanlış yerlere çekilmeye çalışılmıştır. İşte biz diyoruz belediye çalışanlarının ikramiye ve fazla çalışma alacakları vardır. Belediye açıklamasında bizim belediyeye maaş, personelimize maaş borcumuz yoktur. Personelimizle bizim aramızı açmaya çalışıyorlar, başaramayacaklar. Asla böyle bir misyon üstlemedim. Ben belediye çalışanları ben kardeş olarak kabul ettim. Bütün Ardeşen'de olduğu gibi. Ardeşen bizim için bir bütündür. Belediyenin başarısı Ardeşen'in başarısı olarak yansıyacağı için hizmet babında biz gerekli desteği ve yardımı her zaman yapmaya da hazırız. Ancak iyi niyet çerçevesi dahilinde biz Eleştiri yapacak çok konularımız var. Bunları teker teker dile getirmek istemem. Pek çoğunu da getirmem zaten. Ama böyle küçük şeylerden böyle büyük rahatsızlıklar duyuyorlarsa daha sonra oluşabilecek eleştirilerde nasıl bir tavır takınacaklarını da merak ediyorum.